Kiralık katil mi? Öldükten sonra geri doğma mı?
Hmm.
Yoksa tuttur mu? Birini yakalamak için.
Hmm.
Seç birini bakalım.
Kiralık katil güzel domalan yapacaksan. Tuttur da güzel yaklaşman için.
Domalango zaten oğlum. Baba Domalango.
Ama direkt aldı ben.
on dört crit mi alırdın? Oğlum hep de sana on yedi yetenek hızı alırdım kanka. Nasıl? Bayağı Domalango'yuz.
Kötü.
Nasıl oynuyoruz çünkü. Sıkıntı.
Sırf Olaf için bunu aldım. Ulti atınca <laughs> donmuş atacağım. <laughs>
İyi. Mantıklı da. Gelen ikiliye bakar mısın daha ilk oyunda?
Hiçbir şey yapamazlar kardeşim. Onlar kim?
Riot Games dedi ki kaybederek başlayacaksınız.
Sen oradan al canı kardeşim.
Git üst canı al kanka.
Vuralım. Ben de vuruyorum. Onun kadar vuruyor bende. Arkamıza duvar atacağım. Sıkıntı yok. Gel gel.
Geldim. Kapat Olaf'ı kanka.
Hadi go.
Olaf'a biraz da o zaman. Can'a.
Sen burada
WhatsApp niye geldi?
buraya gidiyorum. <laughs> Ah, can, ah, flash attı. Can almak için.
Kanka iyi de beni saldın. Heh.
Ya.
Aa, öldüm.
Hangisi gerçek ki bunların? Tamam, ben kaldıracağım seni.
Kanka ben kaldım. Atacağım duvara.
Sıkıntı yok kardeşim. <laughs> Adam kaldırdı, Q'la atladı.
Aa. WhatsApp deli gibi geliyor. Farkındayım ve kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Şunu şöyle kapatayım.
Aa, Draven çabuk gel.
Dur dur geliyorum.
Draven açık.
Geldim geldim patlama geldim. Üçü de okey bu arada bize.
Evet ama Draven. E okey Draven. Yani Domalango'nun en iyi eklenti şeyi.
Alistar.
Hayır bu.
Alistar kanka.
Bu.
Al. <laughs> Al hadi kolay gelsin.
Yine.
Kanka baktın kazanamıyoruz. Defolup gidelim şey toplayalım ya. <laughs> Zümrütü toplarız.
Zaten öyle yapıyorum.
Yani hani Domalango'yuz ne olabilir ki? yüzde yüz kırka basacağım. Her şey işime yarıyor zaten. Kırılmaz ve can geldi. Bir tur daha açıyorum. A D A P'm yüzde iki yüz. Bastım yüzde iki yüz. Kırılmaz ve zırt deşme geldi.
Oy, zırh deşme iyi.
Kanka yüzde iki yüzden geldi bir de.
Ya Merkür gibi.
Şu an baksana benim zırh büyü direncine bu arada.
Güzel. Alırız artık.
Muhtemelen bir tur daha alırız öyle.
Hecarim'i oynatmam yine. <laughs> Donmuş temellerle.
Tamam. Ya Shaco da şey yapmış. A P'ye dönecek. A P kasacak. O Shaco'ya çok iyi gider bu lan Eray.
Evet. Her şey iyi de. Aa, çağrılan şeyi mi arttırmış bu? Yok.
Vuruyorum kanka. Swain'ler. Aa, Swain'ler var.
Tamam. Tamam git topla.
Görmüyorum ki.
Aşağıda üç tane var. Ben ona gidiyorum.
Tamam.
Aldım.
Heka'yı kessene. Tamam, hallettik.
Tamam kestim. Şuradaki canları şeyleri alacağım. üç tane.
Al topla topla kanka. Ben burada çıktı, bunu alacağım.
Tamam.
Bunu da alacağım. Alttakini de alacağım. Aim'i de attım. Şaka gitti, sen bunu aldın. on tane topladık. on iki tane çıkıyor. on tanesini <laughs> aldık Eray.
Evet. Çok iyi.
Prizmatiğe gidiyoruz. Domalango çok iyi geliyor. Nice. Nice oğlum lan.
Güzel. Güzel. Kazanmamız iyi oldu bu turu.
Hem kazanıyoruz.
Ya ben bu cana oynadık çünkü.
Eray Rizikocu var. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. T R, E U ve N E sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada adroyu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp R P'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz.
Ama yok ya Nasus'ta da.
Bence de ka- çalışmaz. Hiç linçlemeyin arkadaşlar.
Magma kalkanı var kanka.
Ben bunu alacağım ya. Ne diyorsun? Şu an seksen iki kredi veriyor bu tur.
Tamam bura bu güzel bu arada. Ama Zarat bence.
Öyle gelişiyordu bu gerçi, doğru.
Evet.
Şimdi otuz sekiz büyü nüfuzu, kırk dokuz hareket hızı,
Kanka sana şunu söyleyeyim.
yirmi üç saldırı hızı.
Yüzde ben sana onun maksimum verimini söyleyeyim. on iki on dörtten sonra, yani on iki en güzel, yani on ikide güzelleşmeye başlıyor. Ondan sonra güzel bir şey çıkarsa zar atma.
Tut.
Aynen.
Şu an yirmi mutlak sömürü ve yüzde yüz yetmiş iki can yenilemem var.
Ya on dörde kadar
Güzel bence.
Saldırı hızı da var, yetenek hızı. Ha, gayet işte.
Saldırı hızı da var.
Gel bakayım buraya.
Kanka kuzgun dolu burası.
Tamam ben şuradan canlara gidiyorum.
Topladım üç tane.
Aha,
Atlattım buna. Okey. Canı alacağım. Alt can çıktı. Kuzgun al kanka.
aha, al.
on altı kuzgun.
Kanka çok üstüne gitme adamın.
Tamam. Kayıtlatmadım kendime.
Can aldı zaten o.
Alt canı bir daha alırsak kapışmaya hazır oluruz.
Tamam. Aha Nunu'yu sokmayacağım buradan.
İyisin. Tamam. Vuruyor bu ama orada. Atak speed'ini bitirttim. Ulan ucundan gitti ya.
Ah be yetmedi.
Basıyorum bununla yine. Önce bir örs alayım.
Bas bas.
A D A P. Hayır, A P de iş yapıyor. Bir de crit de çalışıyor değil mi kanka? Crit kasarsam crit vuruyor stack.
Evet.
O yüzden ondan da alalım.
Düz vuruş işte. Düz vuruş gibi bir şey var.
Aynen aynen. Kudret ve can. A D ve A P. Bastım. otuz dokuz zırt deşme, on dokuz crit. Tutayım mı ki bunu be bu tur?
Hayır hayır tutma. Hiç tutma.
Ha, full bas diyorsun sen.
Full bas.
yirmi yedi zırt deşme.
Kötü bile olsa bas.
Daha iyi geldi lan. yirmi yedi zırt deşme, yirmi crit geldi.
Can. Evet iyi geldi.
Şu an bu tur güzel. Ve kırılgan rakip.
on ikiden sonra çok iyi. Oo. Menzil var benim ve orak var. Bunu biraz
Çıkamıyorum. Kuzgun'a gidelim ya kanka.
kanka beş tane dört tane karga lazım. Kargaları al sadece.
Tamam. Karga yirmi oldu. Karga bakınıyorum etrafta.
Aynen.
Bu geldi ayağıma.
Kaybettik gerisini. Tamam. iki yirmi iki oldu. üç tane aga be.
Yattım kanka. Can da çıktı. Aa, burada çıktı kanka karga. Oo.
Evet ikisi de orada. Aha son.
yirmi beş. Oy!
Tamam. Gel, gel, gel ölelim biz. Hiç gerek yok bunlara. <laughs> Alacağımızı aldık zaten gel.
Kanka. Kanka oyunu kazandıran şeyi yaptık biliyor musun?
Adamlar iki tane şey almadı kargayı.
Eray dört örsü prizmatik yumurtamı seç beğen al. <laughs> Seç beğen al.
İvmeli büyü geldi bana da.
Ne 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 bana seç.
Kainat. Aa dehşet falan. Sen ne istedin? Bir daha de.
dört örs mü prizmatik yumurta mı alırdın?
Dört taş çok iyi ya. Prizmatik iyi.
Prizmatik yumurta da çok iyi.
Ama o çok geri düşürecek bizi. Bilemedim. Seç beğen al. Kanka. İkisi ya biri şu an işimize yarar.
Kanka. Yapıştırdım bile. yüz on dört hareket, yirmi mutlak sömürü, yirmi beş kırk, otuz dört A D. Oğlum eşya buldum lan.
Güzel.
Bunları kesmemiz lazım. Nasıl keseceğiz? Dari çok kırılgan gibi aslında.
Evet, Dari'ye fokus olacağız. Aa Dari afık koş.
Aa, vur vur kanka vur valla.
Aa
Şeylere git sen, kuzgunlara git.
kargaları ama
Basacaksın hacı.
al oradan canları.
Kargaları alıyorum.
Güzel kargalar.
Alt canı alıyorum.
Ben de alacağım.
Kargalara gittim.
Tamam. Darius sıkıntı.
Vurmamız lazım.
Kes onu. Güzel. Candan. Ultin geldi mi? Ultin geldiyse bas.
beş üç iki.
Aa beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır çabuk. Ultiye bas. Güzel.
Olmayacak ki. Oy!
Olacak olacak.
Yine on kargayız.
Güzel.
İlk turdan on kargayız.
Evet.
Oğlum maç. Bak bilmiyorum.
Swain'i kullandık.
Evet. A D A P alıyorum geldiği gibi ya. Onlar çok güzel oluyor. Zırt deşmemi de arttırıyorum. yüzde yüz iki taneyi tercih ederim.
Demir soları mı alsam ya?
Kanka ona ulaştı. altı yüz yirmi dokuz can yenimi seksen bir zırt değişme verdi. Ne?
Bakayım. seksen bir zırh deşme evet. Fena değilmiş ama ya bence on ikiden sonra bir daha işe giremiyor.
Değiştireceğim, değiştireceğim bu arada. Yo ben bayağı değiştireceğim kanka. yirmi, yirmi beş neye kadar giderse basacağım. Her değiştirdiğimde artmıyor mu oğlum bunun statları?
Çok ha, artıyor.
E o zaman Gel diyorsa.
Ha.
Karga lazım.
Kargayı onlara çıktı ilk. Yapacak bir şey yok. Tam bekle olduğun yerde üç tane çıktıktan Aa, aldım ben. Allah razı olsun. Aa, yanında çıktı mı?
Tamam on bir. Alacağım alacağım.
Tamam.
on iki. Al bunu da. Bunu da aldım.
Yukarıdakini şimdi aşağıda çekecek büyük ihtimalle.
Evet al kanka onu yat. İyisin. Karga aldım da öldüm. on altı. Eray yukarıda iki karga var. Eray karga dolu. Çalıda var, çalının içinde.
Onu alamam da. Ya da ö- kaybedelim. Alayım.
Al. on dokuz ettik. Res atarsan şakacısın.
Ha. Hadi. Kı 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 kı.
Kırdım tuşu.
Ah. Adamın şeyi de varmış zaten.
Kırdım tuşu ama yirmi kargayız. altı tane toplamamız lazım. Yaparız.
Evet yaparız.
Kanka yirmi beş kritik vuruş hasarı.
yüzde on beş boyut. Al.
Aldım bile. Saldırı yetenek hızı alacağım. seksen verimlilik verdi.
Hı, ciddi misin?
seksen verimlilik. yetmiş A D geldi. Basacağım bu arada. on iki oldu. otuz üç A D, otuz üç saldırı, yirmi dört crit. Oğlum ne oluyor? Kanka yenmemiz lazım.
Evet. Ama benim
seksen verimlilik.
M R'ım düş. Bunlara ulti atacağım.
İkisini de kesmemiz lazım bu arada.
Kanka baksana buna. Acil buna gel.
Geleceğim. Gelemiyorum. Aha.
Tamam.
Bu gitti.
Kanka kargaları topla, ben öleceğim.
Tamam.
Bu ben yok. Bu çok güçlü. Kanka kesemezsin.
Anla ki. Bu ne lan?
üç Olaf geldi.
Varus, evet kanka. Varus çok güçlüymüş.
yirmi iki.
Ben tam onu denk getirdim de rok attılar. Kaçtı elimden. Canımız kaç? Abi canımız artık otuz. Veremeyeceğimiz zamanlara geldik. Elis. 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 seksen verimlilik. Yemememiz lazım bu videoyu ya. Şimdiden basabiliyoruz.
Aslında Sion da olur. Sion işime gelir.
Basayım on üç. Bastım on dört.
Çünkü buz duvarı var.
yetmiş üç A P çıktı içinden kanka. Şimdi gidince bir daha bastırır mı acaba lan? Tur mu sayıyor acaba burayı?
Hayır bastırmıyor. Hayır. Güzel, burası iyi.
W Max Bayız. yirmi zırh delme ve büyü nüfuzu alacağım.
Abi çok kötü. Bunlar ne işime yarayacak? Ve zar hakkım da yok.
üç yüz eşya hızı geldi.
Al. Bu bunu iş yapıyor. Veri verimlilik de var. Oo al al al.
Ne olacak şimdi? Onun neyini işine yarayacak bunun?
Saymayacağız bundan sonra. üç tane yeniliyor bunu artık.
Ciddi misin?
Evet öyle bir şeyi var onun. Bir de eş, para geldiğinde direkt al eşyaları. Kefaret al, bir şeyler al yani.
Doğru verimliliği bulduk. Sonraki turda para kesin gelecek.
Taşkın aldım.
Kanka Vayne'leri izleyelim. Bak maça bak. Maça bak. Bu maç izlenir. Çok ayrı kaldı Vayne'ler.
Nerede?
Varus cezayı kesiyor. Oo, birebir. Zarya'ya çıkana baksana.
Evet. Ha bize on şeyi verdi bana, yirmi oldu. <laughs> Bir sonraki tur garanti prizmatik bu arada eğer kalabilirsek.
Evet. O mevzu güzel ya. Zyra sona. V S'ye bak. Son aldı ki. Sonu üstüne koşmalı bence. Niye gitmiyor ki? Alanlığa oynuyor çünkü. Üstte şeyler var, onları alsın. Aynen aynen aynen.
Adam da içine aldı.
Şimdi bu tur kanka güzel bir şey gelirse elleme diyorsun sen.
Ha eşya geldi. Bence şey al. Ee, eşya al bir tane.
iki bin üç yüzüm var.
Kullanabilir.
Kefalete falan yetmiyor ki. Rastgele basılabilir ancak.
Kaç zar hakkım var? Yok.
Oo, işte bir. Ben örs oluyorum.
Al hadi. Bu arada bas şeye.
Basacağım şimdi en son. Örsleri bir alayım unutmadan.
üç tane hakkım var. Onu, onu da bil. Ara her türlü.
Ha, güzel bir şey illa gelir. yirmi beş A D yetmiş altı saldırı hızı bastım. otuz beş A D bastım. yirmi dört A D ne verdi oğlum? dört yüz can. yetmiş crit verdi.
Güzel.
Rap, biz potadayız, adamlar değil. Yenmemiz lazım. Hadi. Kanka.
Ha.
Benim biraz vurduğumu gördün değil mi?
Evet.
Nereye gidiyor? Res atacak arkadaşına bence. Gitmemiş.
Burada bende şu anda. Kargaları topla.
Kestim bunu.
Bu da bende.
O da öldü, güzel.
yirmi beş karbes.
yirmi beş olduk.
Bir sonraki tur prizmatik.
Bir sonraki turmuş.
Kaysalar.
Allah kayısalar.
yirmi beş mutlak. yirmi beş bana yirmi beş gelmiyor.
Güzel.
kırk beş oldu. Eşyam geldi zımbırtıdan. Gale Force'um var. Alıp deş atıp koy-, koyayım mı kafalarına?
Evet, sürekli atabilirsin. Sürekli atabiliyorum bir de.
Aynen. Bundan bir daha üç tane basalım. yirmi beş A D on sekiz crit.
Çok kötü mana geldi çok.
yetmiş iki zırh deşme. Bu turu aldırır mı?
Valla bence bilmiyorum, at ya.
Attım. on dokuz saldırısı bin beş yüz mana.
Oha.
O ne oğlum, attım. seksen saldırısı beş yüz can kanka, çok kötü ama bin de mana.
E, hareket hızı da iyi ya.
Örs basıyorum. beş yüz gold örs basıyorum. on iki zırh deşme örs basıyorum. on altı zırh deşme.
Seri atışı var, çifte tesirlisi var, saldırı hızı var. Kai'Sa fokus olacağız. Hadi bakalım.
Evet. Kıza bak.
Aynen.
Ha. League of Legends böyle bir oyun değildi kanka en son.
Ultisini kullandı. Kes kanka bunu.
Tamam kanka yendik.
Güzel.
<laughs> Ya bir gidin artık lan.
Güzel.
<laughs> Manyak mısınız oğlum? Aa, seksen can.
E, eklenti de geldi.
Denge uzmanı çifte silah kuantum teknolojisi.
İzbandut. Zar varsa at.
Var. İzbandut.
Güzel, o güzel.
Emin misin?
Ama diğerleri ne? Başka var mı zar?
Denge uzmanı çifte silah.
Denge uzmanı kötü. Çifte silah yani oğlum çok kötü de bir şey söyleyeceğim. Vayne Sona'ya karşı oynuyoruz.
Kanka bunu almak zorundayım. Bunu aldım. En iyisi buydu. Ulan basamıyorum.
Vayne çok sıkıntı ya. Vayne'e C C atıp teklememiz lazım kanka.
İki tur basabildim eşyamı. Ne geldi bilmiyorum. Ben de bir, bir tur daha bastım.
yüzde yüz on ikiye o kritik güzel gelmiş.
Şöyle mi kanka?
Aynen. Aynen böyle.
Tamam. Bu da böyle o zaman. Olaf git artık, başlayacağım babaannene.
Aynen böyle. Güzel. İyi vuruyoruz.
Buna ne yapacağız?
O yüzden de Aynısını ona yapacağız.
Eşya almıyorum. seksen verimlilik örs basıyorum kanka ben. Gale Force yetiyor.
Tamam. Ama bence bir tane neyse aa, sen bilirsin.
seksen verimlilik kanka. üç beş değil.
üç tane yine basalım. Kanka otuz yedi mutlak iki bin yedi yüz mana ne abi? Şu mana nereden geliyor kanka ya? Çok rastgele veriyor yani lavuk.
İyi mutlak can çalma iyi şeyler var da.
İyi, şu an yüzde elli can çalmam falan var.
Adro öleceğim. Aynen.
Ha.
Adro can al can al.
Kanka dur oğlum, adamı alayım ya.
Taşınma bence. Çok korktum.
Sakin. Ben vurduğum yerde gül bitiyor oğlum şu an.
Öldük.
Bir daha bunlar. Flash yok ama bu tur bende.
Bende var bu sefer de.
Magma kalkanı buldum. Magma.
Güzel.
Şeyden geldi. Zımbırtıdan.
Güzel.
Tıp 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 tıp.
Bas bence bu çabuğu çok kötü. Ulla bitirsin bunu.
Basacağım basacağım onu. Örslerini bir alayım ya kankam.
Tamam.
elli yedi saldırısı, otuz sekiz A D, on dokuz zırh deşme bastım. kırk dokuz A D, otuz altı crit, yirmi bir büyü nüfuzu, on üç mutlak bastım. Kanka bu geldi artık. Bununla idare edeceğiz.
Oha yüz zırh var. yüz otuz yedide A P.
Ha, o iyi. Vayne tek yiyebilir Vayne.
A P E de vuracak. <laughs>
altı yüz armorum var totalde şu an. Şey var bir de bu var. Engelleme ihtimalim var.
Evet. Aha hoplattım onu da.
Gitti gitti kanka.
Güzel.
Yakıncı olmuş oğlum Vayne.
Slow alıcı. Slow attım ona.
Vayne yakıncı olmuş kanka. Bak şimdi geliyor sona. Hazır mısın? Yok yok koşamazsın, gel.
Güzel.
Kanka.
<laughs>
Güzel değil. Çok güzel.
Güzel güzel. Bunu at şimdi.
Dur şimdi baya.
<laughs> Artık var ya bir beş yüz A D bile görebilirsin kanka burada. <laughs>
Kanka görsek keşke. Benim A P'm de çok, A D'm de çok, zırt deşmem de çok.
Acil. Lan biz niye sürekli oynuyoruz ya?
kırk üç zırt deşme, yirmi iki A D, yirmi zırh, altı yüz mana yenilenmesi. iki yüz can, yedi yüz can yenilenmesi. bin altı yüz mana, altı yüz mana yenilenmesi. kırk dört crit, on dört crit hasarı. Bu ne kanka, her şeyden vermiş.
Kritik vuruş hasarı da vermiş, iyi bari.
Flash'ım var Varus'a kanka. Varus'ta da Zhonya monya yok. Yani yanına yaklaşırsam Mokoko'yu görür. Yanına yaklaşmam gerekiyor.
Ama o da
Sen C C at, gerisi bende.
bazı sıkıntılar var o. Tamam. Önden gideceğim, sal beni.
Kanka dedim. Aha, çok iyi. Kaç kaç. Git aşağıdan canım.
Alıyorum alıyorum. Üst canı da alacağım.
Aha. Sattı.
Atamaz ki res.
Öldü.
Bye.
Ha.
Kanka götüm de ayı bağırıyor.
Çok iyi.
Kelimeyi doğru buldum şu anda.
otuz iki. otuz iki hadi şunu.
Alacak karanlığın sınırı geldi kanka. yirmi beş kritik hasar, yirmi beş mutlak sömürü. Mutlak sömürü.
yirmi beş mutlak sömürü.
Zırt deşme. üç tane daha basıyorum.
Şunları da at sonra.
altmış altı A D, kırk sekiz crit. Bastım. otuz saldırı hızı. Bu ne oğlum? bin sekiz yüz mana yenilemesi bastım.
A P bu.
Kanka bu da son. elli A D yetmiş yedi zırt deşme.
Oha! Güzel.
Ne?
Kritik vuruş hasarı da var yüzde dokuz. <laughs>
Kanka Vayne'cim bir tane yemek ister mi?
Flash'ım. Bizim de flash'ı yok bu arada.
Var var, onların flash'ı var.
Bizim yok işte. Ne?
Ha.
Aha.
Ha. İşin rengi değişir. İşin rengi değişir hocam burada şimdi. Kimse kusura bakmasın.
Allah'ım ya.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Hadi görüşürüz.